De Bobby 1545 komutları veriyoruz. Ayrıcalıkla onda olmayan, Bobby 1545'te olmayan komutları veriyoruz arkadaşlar. Evet, videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte komut vermeyi veriyoruz. Bakın, videomuz kısa olacak arkadaşlar. Bu değişik bir el hareketi yapımı, siz buradan SS alıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve hızlıca göstereyim. Böyle arkadaşlar. Bunun kimin olduğunu unuttum arkadaşlar. O yüzden kimin hareketi olduğunu unuttum arkadaşlar. O yüzden maalesef yapamıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu yatma galiba. Evet arkadaşlar, bakın böyle yatabiliyorsunuz. Ayırmak için bunu yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bu var. Bu da çarpılma komutu arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bunu yapmanız için bir daha aynı şeye girmeniz gerekiyor. Ama bunu sıfır yapmanız gerekiyor ve güzel arkadaşlar. Ve arkadaşlar kendinizi uçurma arkadaşlar bu. Size hemen göstereyim şöyle. Bakın arkadaşlar, böyle kendinizi uçabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Şu an düşüyoruz yerden arkadaşlar. Aa, düşüyorum, olamaz. Oh. Şimdi hemen bastım. Bir de bu var arkadaşlar. Ama bunu şu an kullanmayacağım. Çok uzun bir konu. Arkadaşlar durun bir dakika. Evet arkadaşlar, videoya geri döndüm. Özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Kodlarımızı vermeye devam edelim. Arkadaşlar bunu size göstermemiştim. Bu kol çıkarma arkadaşlar. Hatta durun şunu. Arkadaşlar 900. Ha, bunu yapın arkadaşlar. Basın. Bakın al arkadaşlar. Kolumuz yok ama arkadaşlar, bakın. Kollarımız yok ama hala hareket ettirebiliyoruz. Bakın böyle vurabiliyoruz. Mesela burada bizim kollarımız olması gerekiyordu.
Ama arkadaşlar yok kollarımız. O yüzden bak. Aa. Arkadaşlar hareket edemiyorum. Aa dur, ne oldu? Kol çıkınca hareket ediliyordu. Arkadaşlar hareket edilemiyor. Hareket edemiyorum. Dur dakika, dur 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 dur. Şunu çıkar. Bunun yüzünden mi? Yok. Evet arkadaşlar. Bu kötü bir video oldu. Kanalıma 5 aboneye özel video ve çok daha fazla bütün bu 1545 kodlarını veriyorum arkadaşlar. Toy Box'suz. O yüzden hemen kanalıma abone olup bildirimler açın ve like atın. Bye bye.